Yarın yedi Kasım Pazartesi günü İsviçre Cenevre'nin göl kıyısındaki Le Mirador Oteli'nde bir zirve yapılacak. Biz bu haberi Hürriyet Gazetesi'nden geçen hafta öğreniyoruz. Sözde Kıbrıs sorununu sözde çözüme kavuşturmak için iki bin on altı yılı sonuna kadar, bir de adamların acelesine bak. İki ayın içinde bitirip geçecek. iki bin on altı sonuna kadar sözde Kıbrıs sorununu sözde çözüme kavuşturmak için toplantı düzenliyor. Bu toplantıda haberde aynen şöyle diyor, haberi okuyorum. Bu toplantıda yarından perşembeye kadar Cenevre'de yapılacak bu toplantıda toprak başlığı adı altında taraflar arasında son pazarlıklar yapılacak. Harita üzerinde Kıbrıs adası paylaşılacak. Toplantıya Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Rum kesimi liderlerinin yanı sıra bizzat Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Ban Ki-moon katılacak. Yine haber devam ediyor. Bu toplantıda Türk ve Rum tarafları anlaşırlarsa en kısa sürede Türkiye, Yunanistan ve İngiltere, yani garantör devletlerin de bulunduğu bir zirve daha yapılacak. Bakınız, dikkatle dinleyin. Bu zirvenin ana konusu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Rumlara devredeceği yerleşim birimleri olacak. Yine yapılacak olan bu ikinci zirvede Türk askerinin adadaki varlığı konusu konuşulacak. Türkiye'nin garantörlük hakkı konuşulacak ve ayrıca Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yüzde yirmi oranında, Türk nüfusun yüzde yirmisi oranında Rumların getirilip yerleştirilmesi konuşulacak. Ey Müslümanlar, ey millet, ey İslam alemi, ey ümmet, şu haberi okuduktan sonra on beş Temmuz gecesi sokaklara döküldüğünüz gibi sokaklara dökülmeniz gerekirdi. Şu habere bir bakınız. Adeta namusumuz çiğneniyor. Kimin haddineymiş Kıbrıs'ta şehit kanıyla alınan toprağın pazarlığını yapmak? Kim böyle bir şeye cüret edebilir? Şu hale bir bak. Bu ne demek biliyor musunuz? Türkiye'nin garantörlüğünü kaldıracağız. Türk askeri adadan çekilecek. Şehit kanıyla alınan vatan toprağı masa başında Rumlara geri verilecek. Şu rezalete bakın. Şu cürete bakın. Bunu yaptıktan sonra bin dokuz yüz yetmiş dörtte verdiğimiz yüzlerce şehidin yüzüne nasıl bakacaksınız? Osmanlı döneminde ada fethedilirken verilen binlerce şehidin yüzüne nasıl bakacaksınız? bin dokuz yüz altmış yedi, yetmiş, yetmiş bir olaylarında Rum çetelerin evin banyo küvetinde boğazladığı on yaşındaki yavruların suratına nasıl bakacaksınız ahirette? Böyle bir rezalet olabilir mi? Şehit kanıyla alınan Kıbrıs'tan bir karış bile vatan toprağı vermek Mustafa Akıncı'nın da başka kimsenin de haddine değildir. Bunu böyle bilsinler.
Erbakan hocamız altmış dokuz seçimlerinde yolları kapanmış bir köy. O köyde iki tane evin ışığı yanıyor. İlle bu köyde gidip anlatacağız diye tutturuyor. Yanındakiler diyorlar ki hocam bu köydeki erkeklerin çoğu şehre çalışmaya gitti. Gençler askerdeler. Birkaç tane yaşlı ihtiyar adamla onların birkaç tane hanımı var. Saat gece on iki oldu. Daha biz sizi bırakacağız da evimize gideceğiz. Şuraya da gitmeyi verelim. Gitsek beş tane altı tane adam bulacağız. Ne var bunda diyor. Zaten yolda bozuk. Buradan araba da gitmez. Hayır diyor. Eğer işin en başında bir kere geri dönmeye alışırsak bir daha hep geri döneriz diyor. Kendisinin dediği gibi İnip elleriyle taşları yoldan kaldırıyorlar ve gidip oradaki hakikaten dedikleri gibi beş tane altı tane ihtiyara gece ikiye kadar Erbakan Hoca anlatıyor. Şimdi aynen orada olduğu gibi bugün Kıbrıs'ta toprak vermeye alışırsan Allah vermesin yarın Sivas'ı, Erzincan'ı, Urfa'yı, Maraş'ı da vermeye kalkarsın. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bu rezalete acilen dur demesi gerekir. Türkiye'de bütün dikkatler Musul'a, Irak'a, Suriye'ye yoğunlaşmışken milli davamız olan, ecdadımızın, şehitlerimizin bize emaneti olan, vatan toprağı olan Kıbrıs'ta adımların oldu bittiye getirilmesi, Kıbrıs'ın gözden kaçırılması asla kabul edemez. Kıbrıs'ta bir karış vatan toprağı dahi kimseye verilemez. Kıbrıs adasındaki Türk askeri varlığı bir asker dahi eksiltilemez. Türkiye'nin Kıbrıs üzerindeki garantörlük hakkı kaldırmak değil, tartışma konusu dahi yapılamaz. Bunu herkes böyle bilsin. Efendim böyle diyorsunuz ama böyle derseniz çözüm elde edemiyoruz. Bak kaç senedir uğraşıyoruz, bir türlü çözüme gelemedik. Allah Erbakan hocamıza rahmet etsin. Şimdi olsa ne derdi? Hadi oradan, hadi oradan der. Ne çözümü ya? Ne çözümü? Bugünkü mevcut durumdan daha iyi bir çözüm mü olur Allah aşkına? Yüz sene orada doğranan, zulme maruz kalan Müslümanların, Türklerin yetmiş dört Kıbrıs Harekatı'ndan beri bir tanesinin burnu bile kanamadı. Bir el silah atışı bile olmadı.
Bundan daha güzel bir çözüm mü olur? Bizim orada bağımsız bir Kıbrıs Türk Cumhuriyetimiz var. Şehit kanıyla kazandığımız bir zafer var. Ve bizim çözümümüz işte bunun ta kendisidir. Başka bir çözüm aramaya, bu çözüm yolunda, sözde çözüm yolunda tavizler vermeye asla kimse teşebbüs etmesin. Şimdi bütün bunları yaptıranlar, Cenevre'deki zirveyi planlayan, yürütenler de biraz evvel Zafer Bey'in de ifade ettiği gibi aslında dünya Siyonizmi. Dünya Siyonizminin derdine İsrail'e Manavgat'tan Kıbrıs üzerinden su getirmek bir. İsrail'in Akdeniz'de bulduğu doğal gaz yataklarını, bulduğu petrolü Kıbrıs üzerinden taşımak iki. İsrail'in Akdeniz'e açılan noktası olan Kıbrıs'ta Müslüman Türk askerini ortadan kaldırmak üç. Bir diğer gerekçe de pek çok kaynakta ifade edildiği gibi Kıbrıs adasının da arz-ı mev'ud topraklarının içinde yer alması. Bunu İsrail için, dünya Siyonizmi için yapıyorlar ve bunu yaptıran da Amerika'nın kendisi.